Geleceğe taşıyan dijital çözümler Sistem dokuzda.
İyi günler efendim. Türkiye'de üretenlerin ve çıkış yolunu bulanların programına hoş geldiniz. Bugün size farklı bir ekonomiden bahsedeceğiz. Aslında sağlık sektöründe önemli bir alan ağız ve diş sağlığı. Bununla ilgili de ciddi bir sanayi var. Şimdi Diş Sanayici ve İş Adamları Derneği Başkanı Namık Kemal Sönmez, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim elmaları şimdi masaya koyduk bir öğle vaktinde. Şimdi elmalar böyle bir canımız çekti, bir canımız çekti yayın öncesi. Ama bir taraftan da bu elmaları niye getirdik? Niye masaya koyduk? İsterseniz onu bir anlatın. Bir, e, meramımızı bir giderelim.
Tabii e, her işin başı sağlık. Sağlığın başlangıcı ağız, ağız diş sağlığı diyoruz. Ağız diş sağlığının da uluslararası e, sembollerinden, önemli sembollerinden bir tanesi yeşil elma.
Kabul görmüş bir sembol değil mi bu?
Evet, yani bu e, halk da bilir, diş hekimlerimiz de bilir. E, biz de diş sanayici ve iş adamları olarak e, her fuarımızda, her aktivitemizde e, bu yeşil elmaları sandık sandık koyarız. Bir farkındalık çalışması e, gibi çalışırız.
Şimdi e, Diş Sanayici ve İş Adamları Derneği aslında bir sivil toplum kuruluşu.
Evet, dernek.
E, farklı farklılıklara imza atan bir kuruluş ama ciddi anlamda ekonomide de ciddi bir katma değer yaratan bir kuruluşsunuz.
E,
Yani belli bir sektörü temsil ediyorsunuz.
evet.
Öncelikle ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Yani e, şöyle özetleyebiliriz. Diş Sanayici ve İş Adamları Derneği olarak kurulduğumuzdan beri bir farkındalık çalışmalarımız var, bir eğitim çalışmalarımız var, e, bir de ekonomik olarak neler yapabiliriz de üç başlık altında.
İsterseniz bunları madem böyle açtık, üçe ayırdık. E, isterseniz başlayalım.
Farkındalık dersek e, şöyle diyelim, biz e, yeşil elmamızı bahsettik. Arkasından e, özel sektör, e, devlet ve üniversite işbirliği konusunda eğitsel çalışmalarımız var. İstanbul Üniversitesi ile bir sertifika programımız var. Kendisine DİŞSİAD Akademi diyoruz. Üyelerimizin, hatta üye olmayanlarımızın buralarda gereksinim olan eğitimlerini tamamlatıyoruz. Ama diğer yandan Sağlık Bakanlığı ile birlikte özellikle e, diş malzemesi tedarikçilerinin artık bir eczaneler gibi ruhsata bağlı konu olması konusunda çalışmalarımız yapıldı, yönetmelikler yayınlandı, uygulamalara geçildi. Bu e, faaliyetleri, yönetmelikleri hem sektörümüze hem de üyelerimize e, kazandırmak için yaptığımız çalışmalarımız var. E, bir de e, Karşılıksız sponsorluk diyebileceğimiz, yani farkındalık yaratmak için yaptığımız bir sponsorluk var.
Bu ticari bir menfaat yok burada değil mi anladığım kadarıyla?
Yok, oradaki çalışmamızda evet, evet.
Karşılıksız olunca
Şöyle, e, Türkçemiz, Türkçe kaynak eksikliğimiz var bizim ağız ve diş sağlığı sektörümüzde. Ben aynı zamanda diş hekimi olduğum için bunun eksikliğini hep hissettik öğrenciliğimizde. E, derneğimizin de bütçesi imkanları dahilinde yayınlanmaya hazırlanmış ama basılamamış o kadar değerli kitaplarımız var ki biz yine bu farkındalık çalışmalarından bir tanesinde bu kitaplarımızı senede iki tane basıyoruz. Türk diş hekimlerinin hem masasına hem kütüphanesine.
bu tamamen farkındalık yaratma adına yapılan sektöre bir e, ciddi bir iş.
Evet,
Peki size böyle bir yayın evi misiniz diyenler olmuyor mu?
formasyon.
Niye bunu yapıyorsunuz? Niye kitap basıyorsunuz?
Tabii karşılıksız yaptığımız için böyle bir sorgulama hemen bertaraf olmuş oluyor. Bir de kitap basımını, yayımını ve okunmasını aslında teşvik etmiş oluyoruz. Yani Türkçe kaynaklara yönelilmesi konusunda e, bir e, tetik.
Efendim sektördeki bilgilerin böyle derli toplu olması çok önemli. Mesela e, implantolojide e, başarısızlık diye bir kitabınız var. Profesör Mehmet Dalkız'ın. Herhalde bu kitaplar uzun yıllar e, basılmayı beklemiş olan bilgi topluluğu değil mi?
Evet, çok değerli bir kitaptır. Ee, yani profesyonel diş hekimi bütün e, üniversitedeki tüm diş hekimi hocalarımızın takdirini kazanmış bir kitaptır. Sayın hocam da epey bir süredir derlenmiş, toplanmış bekliyordu. Ee, bize nasip oldu. Çok da memnun olduk. Bu kitabı basıp dağıtmak.
Ne güzel mesela Gülüş Dizaynı diye bir kitabınız var. Yine profesör doktorların yazdığı Yasemin Kulak Özkan ve doçent doktor Burçin Akoğlu Vanlıoğlu'nun bir kitabı.
Evet, evet.
Ya bunlar bugüne kadar bilgi olarak durmuş ama yayınlanmamış ve diş sektöründe, tedavisinde en azından yenilikleri ya da takım bilgileri.
Diğer kitapların alımını teşvik etmekle beraber Diş Sanayici ve İş Adamları diye bir kuruluş var. Bunlar sadece ticaret ve para kazanma hırsında değillerdir.
Evet.
Yani böyle e, farkındalık e, tetiklemesi diyelim biz buna.
Sektöre ciddi bir zenginlik de katar. Yani doktorlara da çok ciddi bir zenginlik katar değil mi bu?
Tabii ki. Şimdi mesela o elinizdeki kitap dünyada travmatik dental yaralanmalar konusunda bir referans kitap. İki yıl evvel e, buradaydı. Dünya Kongresi Nisan ayında buradaydı. Bu beş yazardan oluşan kitap dünyadaki e, referans hocalarımız İstanbul'da buluştular. Bize yine nasip oldu diyelim.
Mesela yine burada diş hekimliğinde e, temporomandibular diye bir şey var.
Anlıyorum.
Bu ne demek hocam?
Bu da çene eklemimiz dediğimiz bu eklem hastalıkları ile ilgili hiçbir yayına ve kitaba rastlamadığımız için değerli hocamızla birlikte e, bu çalışmayı e, diş hekimliğine kazandıralım istedik.
Şimdi aslında üniversitedeki bilgiyi, özel sektördeki tecrübeyi ve aslında bir anlamda olayın e, doğru anlaşılması ve algılanması için siz sektörde e, Diş Sanayici ve İş Adamları Derneği olarak inovatif bir iş yapmış oluyorsunuz.
İnovatif bir işle beraber bir platformu açıyoruz. Gelin arkadaşlar paydaş olarak hep bu işleri birlikte Emek ve zaman harcayalım, gayret edelim diyoruz. Bu bunun bir temsili.
Bu eğitimde üniversite işbirliği, üniversite sanayici işbirliği açısından da güzel bir örnek değil mi bu?
Üniversite sanayi işbirliği çok olması gereken, özellikle Uzak Doğu'da, Japonya'da, Tayvan'da benim çok gördüğüm, çok önem verdiğim bir çalışmalardan esinlendim. Burada da değerli hocalarımızla birlikte Sağlık Bakanlığı'nı da devreye kataraktan bir çalışma başlattık. Üniversite olmadan özel sektörün inovasyon yapması veya yaptığı inovasyonlara akademik bir değer kazandırması e, çok zor. Bu anlamda Sağlık Bakanlığı'na çok teşekkür ediyorum ben. Çünkü yatırım modelleri daire başkanlığı kuruldu. Bütün bu çalışmalara destek veriyorlar. Özellikle şehir hastaneleri projelerinin alımlarında yerli ürüne olan saygın ve gerçekten yerli ürünü üretelim arkadaşlar şeklindeki motivasyonlarından dolayı bir teşekkürü borç biliriz. Bu çalışmaları başlattık.
Şimdi bununla ilgili galiba yani e, Türkiye'de özellikle diş sağlığında ve diş tedavilerinde kullanılan alet, edevat, cihaz, onun dışında implantından tutun da işte dolgu malzemelerine kadar, yani arkada ekranda bir taraftan da çok yüksek teknolojiyle alakalı görseller yönetmenimiz veriyor. Bu bir sanayi Türkiye'de.
Bu bir sanayi. E, pozitif tarafı var. E, biz bu işleri yerli yapmak için çok yüksek bir enerjiye sahibiz. Negatif tarafı var. Maalesef diş hekimlerimizin veya sektörümüzün yerli ürüne saygı farkındalığı konusunda ülke olarak geri duruyoruz. Yani yerli ürünümüz gerçekten dünyada ne teknoloji varsa üretici arkadaşlarımız Türkiye'ye getiriyorlar. Aynı makineleri, aynı standartları kullanıyoruz. Aynı biyolojik testleri, uyum testlerini yapıyoruz. Ama marketing noktasında e, fikri sermayemizi e, parasal sermayeyle buluşturmaya gayret ediyoruz ki yerli ürünlerimizden de gerçekten dünyaya ihracat yapan ciddi bir kurum var, kurumlar var. Yani implant sektöründe e, özellikle İzmir'de büyük diş laboratuvarları Avrupa'nın neredeyse e, tamamına hükümranlık kurmuş durumdalar. Aynı zamanda implant üreticisi arkadaşlarımız var. Bunlar hep bu şekilde çalışıyorlar. Neden implant diyorum? Bu genişleyen ve büyüyen bir sektör dünyada her yıl ciddi anlamda, bu anlamda.
Evet. Ben de o yüzden özellikle onu örnek olarak gösterdim.
Evet.
Peki bu yurt dışından mı alınıyor şu anda bu cihazlar ya da malzemeler?
Ee, ben ta, evet yani yüzde doksan yine ithalata dayalı e, fakat e, biz bunu azaltmaya çalışıyoruz. Yerli ürünün e, kalitesiyle beraber kalitesinin artması için önce tüketilmesi lazım. Bu konuda Sayın Devlet yetkililerine bir mesaj vermek isterim izniniz varsa.
Tabii buyurun.
Yerli alımlarda yüzde on beş bir e, avantaj tanınacaktı. Bu hep duyduk, ettik fakat bir türlü e, bu kamu alımlarında bununla bir reel yüz yüze gelemedik. Bu konuda ne eksikliğimiz varsa biz sivil tarafta e, bir sivil toplum kuruluşu olaraktan yapmaya hazırız.
E, devlet büyüklerimizden de bu konuda bir adım atarlarsa kalitenin tüketimle gelişeceğini e, hatırlatmak isteriz.
Şimdi iki soru vardı kafamda. Birini cevapladınız. Türkiye'de bunlar aslında üretiliyor.
Evet.
Fakat bizler bunu dışarıdan almayı tercih ediyoruz. Doğru mu anladık efendim bunu?
Doğru. Yerli mal.
Ve siz diyorsunuz ki devlet bunu teşvik etsin. Biz de sivil toplum örgütü olarak e, biz buna destek olalım ve yerli yapımını özendirelim.
Üstümüze düşeni yapalım. Kesinlikle.
Peki bizim teknolojimizde ya da kalitemizde bir noksanlık mı var ki gidip yurt dışından alıyoruz biz bunları?
Hayır efendim, bir dönemden başlayıp da ithal mala olan özenti e, kalıtsal gibi gidiyor neredeyse. E, bunun bir farkını veya yönünü çevirmek için ne gerekiyorsa yapalım. Biz bu anlamda devletimiz bize bir görev verirse sivil toplum kuruluşu olarak da hazırız diyoruz. Çünkü yurt dışından firmalar satın alıp da bu işi yapmak isteyen e, firmalarımız var.
Evet. Peki e, belli bir kalite var mı burada?
Fuardan.
Yani belli bir kalite belgesi var mı?
Kalite belgesi sizin e, yapmış olduğunuz mal ve hizmet olmak üzere iki türlü e, belgelendirebiliriz. Bir tanesi hizmet anlayışı, I S O dokuz bin bir dediğimiz standartlardır.
Evet.
Özellikle sağlık ürünlerinde bir ürünün e, dünyadaki nereden ham madde alarak ürün üretildiğinden tutun, Türkiye'ye girişinden ta hasta ağzına uygulanana kadar bir zincir var. Yine Sağlık Bakanlığımızın çok ciddi çalışmaları sonucunda ilaç konusunda gerçekleştirmiş olduğu bu başarıyı bizim sağlık malzemeleri, tıbbi cihaz kavramı adı altında tüm sağlık malzemelerine uygulamaya geçiyoruz. Buna biz ürün takip sistemi diyoruz. Ee, çok önemli bir e, kriter. Bu bizim ürünümüzün de kalitesini belgeleyecek bir sistem. Dünyada bunun standardı ürün tarafında ise on üç bin dört yüz seksen beş medikal standart diye geçer.
Evet.
Tüm üreticilerimiz buna sahip.
O zaman bir kalitede bir sorunumuz yok, teknolojide bir sorunumuz yok.
Aynı biyolojik testi, hayır yok, yok.
Bizim bunu kendi kullanmamamız açısından hiçbir sorun yok. Yeter ki şu özentiden bir kurtulalım.
Sami Bey, çare bizde. Çare bizde. Yani çaresizlikten çare bizde diye düşünelim. Ee, biz devletimizden bir miktar yerli ürüne farkındalık olaraktan alımda bir avantaj verilirse bu arkadaşlarımızın hem sayısı artacak hem de ihracat yapacağız. Bakın tüm ekonomiyi konuşuyoruz ama esas gelelim ekonominin temeli fuarlar.
Tabii.
Biz DİŞSİAD olarak kurulduğumuzdan bu yana getirdiğimiz noktada dedik ki bir sektör varsa ekonomisini konuşacaksak o zaman fuarlar olması lazım. Geldik İDEX, İstanbul Dental Exposition diye bir fuarı çok cılız bir şekilde kurduk, bir büroda kurduk. Şu anda Avrupa'nın ikinci büyük fuarı. on beş bin metrekareye yaklaşıyoruz. dört yüzden fazla firma katılıyor. elli iki yabancı katılımımız var. Bunlar çok ciddi rakamlar fuarcılık açısından. E, konuyu da buraya getirmek istiyorum. Önümüzdeki hafta bu fuarımız var.
Tabii.
Ağız diş sağlığı teknolojisinde tüm, evet, evet, tüm diş hekimi e, arkadaşlarımızı bekliyoruz.
on dört on yedi Nisan tarihlerinde.
Ayrıca yüz seksen dört dekan veya başhekim. Bu demektir ki yalnızca yurt içinden çağırmıyoruz.
iki saatlik uçuş içerisinde beş yüz milyonluk bir nüfusa hitap eden bir İDEX'ten bahsediyoruz. Yani çevre ülkelerimizden de dekanlarımızı ve başhekimlerimizi biz bu fuara misafir olarak davet ediyoruz. Ekonomik tarafını söylediğimizde DİŞSİAD olarak bir ilkbaharda bu ticari fuarı yapıyoruz. Yoğun bir talep var. İki yılda bir yapıyoruz. Lütfen bunu her yıl yapın diye özellikle yurt dışından bir baskı var. Bir de sonbaharda gerçekten bu işi uluslararası platforma taşımak için yine dünyanın en büyük dental magazin, yani kitap basan firmasıyla bir işbirliği yaptık. Ve adına Great İstanbul diyoruz. İkincisini yapacağız. Ekim ayında büyüyerek inşallah o da gidecek.
Peki e, şimdi sektöre ciddi bir renk de katıyorsunuz. Aynı zamanda bilgi desteği veriyorsunuz. Aynı zamanda Türkiye'de bu ürünlerin mesela yerli üreticiler de bu fuarda yer alacak mı?
Evet, hepsi e, orada. Hatta üyemiz olmayanları bile bizzat arkadaşlarımız lütfen gelin. Çünkü KOSGEB çok güzel bir fırsat açıkladı. Buradan da duyuruyorum. İmkan çok büyük, fırsat ama süre kısa. Lütfen derneğimize hızla başvurun. KOSGEB'le ilgili danışmanlık da yapıyoruz. KOSGEB'in kendi zaten bünyesinde bunlar yapılıyor. Yeter ki yerli üretin diyor. Makinanızı, personelinizi, e, sertifikasyon bedellerinizi, ekonomik desteğinizi hepsine yanındayız diyor. Teşekkürler diyoruz KOSGEB'e.
Aslında bu Sağlık Bakanlığı'nın bünyesinde oluşturmayı planladığı bu daire başkanlığı da yatırımlarla alakalı olarak bu konuyla ilgili çok ciddi çalışacak herhalde, değil mi?
Yatırım, e, Yatırım Modelleri Daire Başkanlığı e, çok e, farklı bir proje. Diyor ki şehir hastaneleri projeleri var. Buralara ciddi miktarlarda cihazlar alınacak. Ben sizden dört yüz adet tomografi alacağım. dört yüz adet bin tane dental tomografi alacağım. Garantisini veriyorum diyor yabancı firmaya. Ancak diyor sizden şunu istiyorum. Hanginiz daha çok teknolojiyi Türkiye'ye getirecek? Ben size buyurun on tane de Türkiye'de akredite olmuş, kalitesini çalışmasını belgelemiş, standartize olmuş firmayı sırasıyla tanıştırıyorum. Buyurun ortaklık yapın. Alım garantisi bende.
Çok güzel.
Yerli firmamıza da diyor ki düzgün yap, kaliteli yap, ben yanındayım. Yurt dışındaki firmaya diyor ki kim çok teknoloji getirirse onunla beraberim diyor. Sağlık Modelleri Yatırım Daire Başkanlığı'nın bize verdiği en kısa şekilde anlatabileceğim bilgi bu.
Aslında sağlıktan katma değer nasıl yaratılır? İnovatif çalışmalar nasıl yapılır? Böyle görmüş oluyoruz biz bu işte.
Tabii bir tasarruf edeceksiniz, iki dışarıdan para getireceksiniz.
Tabii.
Diyoruz ki sağlık turizmi yapalım. E, yurt dışından bu fuarlara bizim yabancı misafirlerimiz geldiği zaman buradan yerli mal alıp gitsinler. Yani Türk malı implantları alsınlar, Türk malı koltukları alsınlar veya birçok ürünü Türkiye'den çıkarsınlar. Dışarıdan para gelsin, bir de tasarruf edebilirsek burada da
Kaynaklarımızı yurt dışına vermezsek, dövizimiz boş yere yurt dışına gitmezse, değil mi?
evet Sağlık Bakanlığı eğer alımlarda bizi izler ederken ülkemizi korursa, hani o alımdaki kolaylıkları yaparsa o yüzde on beş bizde sıçrama tahtası olur.
Peki ne kadar bir Türkiye, yani çok ciddi bir sanayi aslında. Şimdi ağzıyla dişiyle sorunu olmayan herhalde vatandaş sayısı çok azdır. Hele böyle yani diş hekimlerinin e, azımsanmayacak derecede çok sayıda olduğunu biliyoruz Türkiye'de.
Tabii yani yaklaşık yirmi altı bin diş hekimi diye son aklımda kalan belki biraz fazla az ama şöyle söyleyeyim, kamuda ciddi bir oranda çalışma var.
Tabii.
Fakat sadece e, ağız diş sağlığı bakım ürünleri dediğinizde diş macunları, bakım ürünleri bambaşka. Yani beş yüz milyon doları belki bir milyar doları buluyor. Bu bütçeleri biz bilmiyoruz. Biz sadece profesyonel olan, yani ağız diş sağlığını, hizmetini profesyonel olarak üretenlerin tedarikçisi olarak burada konuşuyoruz ki bizim bile e, implantla ilgili rakamlarımız çok ciddi büyüyor. Yani hızla büyüyen bir sektör.
Tabii.
E, bir miktarda e, vatandaşlarımız özellikle ağız diş sağlığı bakımı konusunda büyük şehirlerimizde daha çok olmakla beraber daha çok önem vermekte. E, bu da pazarı geliştiriyor.
Peki nereden geliyordu bu ürünler? Yani şu anda yurt dışından hangi ülkelerde üretiliyor bizim bugün yaptığımız?
Avrupa, Amerika'ydı. Biraz şimdi Çin oldu, Japonya oldu, Kore oldu. Yani onlar da çünkü artık iyi ürünler yapıyorlar. Ee, özellikle Çin bu konuda biraz tehditkardı aslında. Ee, yani çok tartışılacak bir konu.
Aslında yerliyi de özendirmek için yurt dışından girişlerde de belli kotalar, sınırlamalar koyulabilir mi? Yeni pazarlar bulunabilir mi? Mesela biz yurt dışına da bunları satabilir miyiz?
Ee, bence satabiliriz. Çin'in yaptığını yapsak ya. Yani e, Çinli malı yapıp da yurt dışına ihraç ettiği zaman devlet onu sırtında taşıyor.
Nasıl, ne yapıyor Çin? Oo, çok güzel.
Evet, yani onun için Çin yapıyor, yapıyor ve satıyor. Diyor ki yeter ki siz satın, ben ülkemde istihdam yaratayım, param Çin'de kalsın. Ee, Biz de bu duruşa yaklaşmamız lazım. Yani yerli ürünümüzü teşvik ettiğimizde Çin hükümetinin Çinli üreticiye yaptığını bizim hükümetimiz bize yaparsa biz Çinli ile baş ederiz.
Mesela geçen seneki yapılan fuarla bu seneki yapılan fuar arasında bir karşılaştırırsanız nasıl, beklentileriniz nasıl? Geçen sene mesela yaptığınız fuarın arkasından ya güzel verimli bir fuar oldu. Dünyanın ikinci büyük fuarı olma özelliğine sahip oldu.
Yok, Avrupa'nın.
Avrupa'nın bu anlamda ikinci, Avrupa'nın ikinci büyük fuarı olma unvanına sahip oldu yani yaptığınız fuar.
Belki dünyanındır bilmiyorum da ama Avrupa'nın olduğunu biliyoruz. Evet. Şöyle, e, şimdi biz de kendi beklentilerimizin e, birikip patladığını gördük açıkçası. Bize e, sloganımızı şöyle değiştirdik. Yani biz bir fuar yapmıyoruz. Sektör burada, alışveriş burada. Yani çok basite indirgedik.
Her şey bir arada.
E, yani sektör burada, alışveriş burada dediğiniz anda e, çok küçük bir atölye vardı. Bir tane numune yapıp yetiştirmişti. Şu anda arkadaşımızın altı aylık üretimi neredeyse böyle yarı fabrika noktasına geldi ve kapalı.
Ne kadar güzel.
Dubai fuarında gördüm kendisini.
Ve devam ediyor.
Evet, e, bunun gibi çok örneklerimiz var.
Şimdi tabii burada aslında enteresan bir sektör. Estetik, sanat ve hijyen bir arada.
Evet, biz e, e, biraz da ticaret.
Değil mi?
Diş hekimleri biraz daha işin
Tabii. Olayın bir ticari boyutu da olsun ama hem temiz bir iş yapılıyor, hem estetik var, ciddi tasarım aslında burada, bir sanat var, şaheser.
<laughs> bir ticari boyutu oluyor, evet. Adem'le Havva'dan bu yana estetik hep bir pazardır. Ve diş hekimliğinin de estetik en öncelikli konusudur. Tabii ki hijyen, fonksiyon, protez, işte e, onlar da sırayla ihtiyaçlara göre sanırım ama estetik, hijyene sanat dediğiniz zaman gerçekten el becerisi diş hekimliğimizden başlar. Eğilimi, dikkati, laboratuvarıyla devam eder, ürünleriyle bir zincir. E, ama böyle küçük, kompakt fakat çok e, kuvvetli bir zincir. Evet.
Bir de sergileriniz var son olarak. Mesela sergi de yapıyorsunuz. Sergilerden biraz bahsedelim isterseniz.
Şöyle, e, şimdi bu kitaplarımıza bir fark e, katmak istedik. Dedik ki e, biz bunu böyle bir şekilde taşıyabilir miyiz? Estetik Diş, Diş Hekimliği Akademisi Derneğimiz var bizim. Onlar da çok ciddi güzel çalışmalar yapıyorlar. Sayın Başkanı Selim Bey'le görüştüğümde e, sizde bu birikim var, biz de bu işe e, sponsorluk yapalım. Artistik diş sanat fotoğrafları.
Oo, güzel.
Evet, bakınız o kadar kıymetli e, diş hekimi meslektaşlarım o kadar güzel resimler gönderdiler ki sergiye e, elemek zorunda kaldık. Yani en iyisinin iyisini sergiyi hazırlıyoruz ama bu birinci basamak. Sergide bakacağız. Greatest'te Ekim'de onu biraz daha geliştireceğiz ve Mart e, ayında I D S fuarında biz bunu inşallah uluslararası bir kitap olarak basacağız ve dünya premierine çıkarmayı istiyoruz. Türk diş hekimliğinin dünyaya açılımı olsun diyoruz. Artistik Diş Sanat Fotoğraf Kitabı, kataloğu, adı ne olursa.
Ne kadar güzel sosyal sorumluluk projelerine de imza atmış oluyorsunuz sektörde farkındalık adına.
Evet. Evet. Teşekkür ederim.
Aslında İDEX on dört on yedi Nisan'da ziyaretçilerini bekliyor sizlerle beraber.
Evet, herkesi bekliyoruz.
Türkiye'deki bütün sektördeki özellikle diş sanayicileri, iş adamları, bu konuyla ilgili cerrahlar, doktorlar, yani aslında ağız ve diş sağlığı ile ilgili pek çok sektör var.
Herkes.
İşin içinde ayrıştığı zaman herkes burada buluşacak ve son teknolojileri, son yenilikleri burada görmüş olacak.
Dünyada belki de benzeri yapılmıştır mı bilmiyorum ama e, kadavra getiriyoruz. E, aşağı yukarı beş yüz kişiye canlı olaraktan bir kadavra dediğimiz e, gerçek insan e, üzerinde uygulamalı bir e, workshop yapacağız. Bunu hani böyle bir e, bilimsellik iddiası anlamında değil ama bakın biz bunu yapıyoruz.
Evet.
Bunun arkasında siz lütfen bunların daha çok geliştirin diyoruz. Evet.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben de teşekkür ederim.
Diş Sanayici ve İş Adamları Derneği Başkanı Namık Kemal Sönmez, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Yayın sonrası emin olun bu elmada, elmaları biz yönetmenimiz, kameraman arkadaşlarımla beraber diş sağlığımız için afiyetle yiyeceğiz.
Ve size de muhakkak yeşil elma yemenizi tavsiye ederek reklama gidiyoruz. Reklamlardan sonra sigorta sektörüyle ilgili yeni ve farklı bir üründen bahsedeceğiz size. Hukuksal koruma sigortası ve sektörde bakın daha neler yapılması gerekiyor. Üstadıyla konuşacağız, sakın bir yere ayrılmayın.
Geleceğe taşıyan dijital çözümler Sistem dokuzda.